Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bunlar namazlıklardır. Sandıka diziye. Misafir içindirler. Bu kırmızı bir tanedir. Bunun da eski parçaları diktim. Yaptım. Bunun sevabı çoktur. Bunun üstüne değerlendirdim eski parçaları. Bunlar da ayaklık. Namaz kılarken ayağına takın. Bunlar da ayaklı kolluklardır. Bunlar da ayaklı kollardır. Bu da kollardır. Kolsuz oluyorsun, bazen çorapsızsın. Bunları takıyorsun ayağına, koluna. Bunlar da ayaklıklardır. Bunları da bunların yanına bırakayım. Bu da küçük çocuklar içindir. Bu da küçük çocuklar içindir. Bazı heves ediler kılmak namazı. Bunlar da mevlüt örtüsüdür. Açık olanlar örtüler. Bunlar, bu da mevlüt namaz örtüsü. Bunlar bu kadar. Bunlar da tızbalıklar. Tızbalıkları koysun içine.